وَدَخَلَ جَنَّتَهُ وَهُوَ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ. Bahçesine girdi ve o nefsine zulmeden bir adamdı. Kâle dedi ki مَا أَظُنُّ اَنْ تَبِيدَ هَذِهِ أَبَدًا. Ben bu mülkün yok olup gideceğini zannetmiyorum. Yani Allah böyle bir mülkü helak etmez. Bu mülk kalıcıdır dedi. وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً. Ben kıyametin kopacağını da aslen zannetmiyorum. Yani kıyamete de inanmıyorum. وَلَاِنْ رُدِدْتُ اِلَى رَبِّي. Şayet Allah'a döndürülürsem, yani bu da bir ihtimal, faraza konuşuyor. Yani normalde ben Allah'a döndürüleceğimi zannetmiyorum. Ama oldu ki bir ihtimal Allah kıyameti kopardı, bizi de tekrardan geri döndürdü. لَاَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا. Bundan daha iyi bir yer bulacağıma inanıyorum. Yani adam şöyle düşünüyor. Allah dünyada bana bu kadar mal verdiyse demek ki Allah beni seviyor. Eğer kıyamet kopar, insanlar tekrardan diriltilirse Allah bana bundan daha hayırlısını verir. Çünkü dünyada beni sevdiğine göre şayet olursa ahirette de muhakkak beni sevecektir diyor. Yani Allah'ın ahiretine de hükmetmeye kalkıyor. Bu adamın sözü. Yani batıl ehli olan adamın sözü. Şimdi Allah bize onun karşısında mümin olan ve ona nasihat eden adamın sözlerini bize aktaracak. Bu aynı zamanda o kafire bir nasihat olduğu gibi aynı zamanda biz mümin kardeşlerine de bir nasihattır. Ve bu Müslüman bize kardeşlerim 2-3 ayette hem akaid dersi verecek, akide dersi verecek, hem ahlak dersi verecek. Allah'a karşı nasıl kulluk yapmamız gerektiğini bize anlatacak. Kâle lehu sahibuhu. Arkadaşı ona dedi ki, o övündüğü adam ona dedi ki, ve huve yuhaviruhu. Onunla konuşurken, diyalog kururken ona dedi ki, ekeferte billezî halakake min turabin. Seni topraktan yaratan Allah'a karşı kafir mi oldun? Seni topraktan yaratan Allah'a karşı inkarcı mı oldun? ثُمَّ مِن نُطْفَةٍ. Sonra seni bir damla sudan yarattı o Allah. ثُمَّ سَوَّاكَ رَجُلًا. Sonra da seni böyle dosdoğru, dümdüz bir adam haline getirdi. Eli ayağı tutan, gözü gören, kulağı işiten, ağzı konuşan dosdoğru bir adam haline getirdi. Sen böyle bir adam Allah'a mı karşı kafir oldun dedi arkadaşına. Lakinna huvallahu rabbi. Lakin o Allah benim Rabbim olan Allah'tır. Ve la uşriku bi rabbi ahada. Ve ben Rabbime asla hiçbir şeyi ortak koşmam dedi. Şimdi kardeşlerim bu arkadaş, yani övünülen adam, Müslüman olan adam arkadaşına diyor ki sen Allah'a karşı kafir mi oldun? Soru bu. Şimdi ben de size bir soru sorayım. Biraz önce konuşan adam ben Allah'ı inkar ediyorum dedi mi?
Okuduğum pasajda ben Allah'ı tanımam, ben Allah'ı kabul etmem, Allah yoktur, haşa. Adamdan böyle bir cümle duydunuz mu? Duymadınız. Peki niçin arkadaşı ona sen kıyameti mi inkar ediyorsun demedi de, çünkü adam kıyameti inkar etti. Sen Allah'ı mı inkar ediyorsun dedi. Niye biliyor musunuz? Bunun hikmeti nedir? İman esaslarından bir tanesini inkar eden adam, iman esaslarının tamamını inkar etmiştir. Bu bir akide dersidir. La ilahe illallah'ı bozan unsurlardan bir tanesini işleyen adam, dinin tamamını inkar etmiştir. Delil var mı peki elimizde? Yani şöyle bir adam düşüneceğiz. Adam namazını kılıyor, zekatını veriyor, gece namazına kalkıyor. Dinin bütün esaslarını ikrar ediyor. Eyvallah diyor. Ama bir konuda adam kelime-i tevhidi bozan unsurlardan birini yapıyor veya inanması gereken esaslardan bir tanesini adam inkar ediyor. Ahiret gibi ben bunu kabul etmem diyor. Biz bu adama bu adam dinin tamamını inkar etmiş midir diyeceğiz. Evet, tamamını inkar etmiştir diyeceğiz. Niye? Çünkü burada Allah'ın bütün insanlığa örnek gösterdiği adam sadece kıyameti inkar eden bir adama sen Allah'ı mı inkar ediyorsun dedi. Oysa adam Allah'ı inkar etmiyor. Hatta ne diyor? Şayet Rabbime döndürülürsem bundan daha iyisini bulacağım diyor. Yani Rabbe inanıyor, Allah'a inanıyor ama ahirete inanmıyor. Şuara suresinde kardeşlerim Allah azze ve celle Nuh aleyhisselamın kavmi için diyor ki "Kezzebet kavmu Nuhinil murselin." Nuh'un kavmi bütün peygamberleri yalanladı diyor. Nuh kaçıncı peygamber aleyhisselam? İkinci peygamber. Yani Nuh aleyhisselam geldiğinde kendinden önce bir Adem var, bir de kendisi var aleyhisselam. Ama Allah ne diyor? Nuh'un kavmi bütün peygamberleri yalanladı. Niye? Çünkü bir tane peygamberi yalanlayan adam bütün peygamberleri yalanlamıştır. İster bunu kabul etsin, ister bunu kabul etmesin. Yahudiler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiler. Dediler ki ey Muhammed, sana dört tane soru soracağız. Bu dört tane soruyu bilirsen sana iman edeceğiz. Ama bu dört tane soruyu bilmezsen veya bir tanesini bilmezsen sana iman etmeyeceğiz. Allah Resulü de buyurun sorun dedi. Aleyhissalatu vesselama birkaç tane soru sordular. Önemli değil. İlk üç soruyu sordular. İşte erkek çocuğu nasıl olur, kız çocuğu nasıl olur ilahiri. Tamam dediler, doğru söyledin. Dördüncü soruyu soruyoruz. Sana vahiy kim getiriyor dediler aleyhissalatu vesselama. Vahiy bana Cibril getiriyor dedi Peygamberimiz. Ha, şimdi olmadı dediler.
Eğer Mikail ya da İsrafil getirseydi kabul edebilirdik. Ama Cibril, Cebrail, bizim Türkçe'de Cebrail dediğimiz aslı Cibril olan Cibril savaş meleğidir. Yeryüzüne kan dökmek için gelir. Peygamberleri savaşa teşvik eder. Biz bundan ötürü senin davetini kabul etmemiz mümkün değildir dediler. Oysa yalan söylüyorlar. Yani peygamberimiz daveti bana Mikail getiriyor deselerdi, şimdi olmadı diyeceklerdi. Mikail'in şöyle şöyle kusuru var ama Cibril getirseydi belki Cibril'in getirdiğini kabul ederdik diyecekler. Yani gaye üzüm yemek değil, gaye bağcıyı dövmek, bir şekilde inkar edecekler. Allah ayet indirdi. Yahudiler neyi inkar ettiler kardeşlerim? Hiçbir şeyi inkar etmediler. Sadece vahiy meleğinin Cibril olmasını kabul etmediler. Allah dedi ki: "Kul men kana aduven lillahi ve melaiketihi ve rusulihi ve Cibril'e ve Mika'le fe innallaha aduvvun lil kafirin." De ki kim Allah'a düşmanlık ederse, kim rasullerine düşmanlık ederse, kim Allah'ın meleklerine düşmanlık ederse, kim Cibril'e düşmanlık ederse, kim Mikail'e düşmanlık ederse Allah bütün kafirlerin düşmanıdır. Bu adamlar Allah'a düşmanlık etmediler. Rasullere düşmanlık, hatta Mikail'e hiç düşmanlık etmediler. Mikail'in eğer vahiy getirmiş olsaydı kabul edeceklerini söylediler. Ama Allah Müslümanlara bir şey öğretmek istedi. Bir tane iman esasına muhalefet eden adamla bütün iman esaslarına muhalefet eden adam arasında kesinlikle Allah'ın huzurunda bir fark yoktur dedi. Zümer suresinde Allah azze ve celle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme buyurdu ki: وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ لَاِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kasem olsun ki sana ve senden önceki bütün peygamberlere şu vahyedildi. Eğer Allah'a şirk koşarsan yaptığın bütün ameller boşa gider ve sen hüsrana uğrayanlardan olursun ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani aleyhissalatu vesselamın Allah'a takdim ettiği amellerini bir düşünün. Aleyhissalatu vesselamın nübüvvet geldikten sonra her anı salih ameldir, her anı Allah'a kulluktur. Fakat Allah azze ve celle ona diyor ki bir tane Allah'a şirk koşarsan bir tane, senin yapmış olduğun amellerin tamamı boşa gider ve sen hüsrana uğrayanlardan olursun. Bugün insanların tevhidi anlayamamalarının en büyük nedenlerinden bir tanesi bu salih adamın bize öğrettiği bu kaideyi anlamamalarından ötürüdür. Yani bu kaideyi anlamadıkları için insanlar tevhidi de anlayamıyorlar. Allah'ın düşmanı olan insanlara düşmanlık, Allah'ın dostu olan insanlara dostluk yapamıyorlar. Adam Allah'a şirk koşuyor.
Adam yeryüzünde yapılabilecek cürümlerin en büyüğünü yapıyor. Adam yapılabilecek iftiraların en büyüğünü işliyor. Allah'a iftira ediyor, Allah'a şirk koşarak. Adam hakaretlerin en büyüğünü alemlerin Rabbi olan Allah'a yapıyor. Çünkü her müşrik kabul etse de etmese de alemlerin Rabbi olan Allah'a hakaret ediyor. Ama karşısında kendisini İslam'a nispet eden bir adam onun namazına, orucuna, zekatına, İslami faaliyetlerine, İslam için bedel ödemiş olmasına bakıp ya diyor biz bu adama nasıl bu müşriktir diyeceğiz, iman esaslarını inkar etmiştir diyeceğiz. Başlıyor adamın salih amellerini saymaya ya da adamın İslam'a dair kabullerini saymaya başlıyor. Ama şunu kabul ediyor, ama bunu kabul ediyor, ama şunu kabul ediyor. Doğru, onu kabul ediyor ama kabul etmediği şu bir tane mesele onun bütün kabul ettiklerini silip götürmeye yeter de artar bile. Onun için kardeşlerim, iman bir bütündür, parçalanma kabul etmez. Ya bir bütün olarak bu dini kabul edip bu dine gireceksin ya da ister bir cüz'ünü inkar et, bir cüz'ünün dışına çık, ister tamamını inkar et, tamamının dışına çık. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın yanında bir fark yoktur. Ya eyyühellezîne âmenû duhulû fi's-silmi kâffe. Ey iman edenler, İslam'a bir bütün olarak giriniz. İslam'ı parçalamayınız. Bu din tek, ahad ve vahid olan Allah'ın dinidir. Nasıl ki bu dinin sahibi parçalanma kabul etmez, bu dinin sahibinin dini de aynı şekilde parçalanma kabul etmez.